Yatırıma ilgi duyuyorsanız şimdiye kadar yatırımla alakalı bir sürü varsayım duymuş veya okumuşsunuzdur. Her kişinin veya kuruluşun kendi yatırım stratejileri vardır ve bu stratejiler doğrultusunda yatırım yaparlar. Bu videoda resesyon sırasında büyük yatırımcılar nasıl davranır keşfedeceğiz. Hoş geldiniz ve keyifli seyirler dileriz. Burada yeniyseniz bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Böylelikle yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce resesyonun ne olduğunu kısaca hatırlayalım. Ülkelerin büyümeleri gayri safi yurt içi hasılaya göre belirlendiğinden dolayı ekonomilerinin de sürekli olarak büyümesi normal olarak kabul edilir. Eğer gayri safi yurt içi hasılanın, yani büyümenin iki veya daha fazla üç aylık periyotta negatif göstermesine ekonomik durgunluk, küçülme yani resesyon denir. Büyük yatırımcılar yatırım stratejilerine, risk toleranslarına ve resesyonun kendine özgü ekonomik koşullarına bağlı olarak bir resesyon sırasında farklı davranırlar. Bir durgunluk sırasında büyük yatırımcıların bazı yaygın davranışları şunlardır. Daha riskli varlıkları satmak. Birçok büyük yatırımcı hisse senetleri gibi daha riskli varlıklarını satar ve piyasa oynaklığına maruz kalmalarını azaltmak için paralarını tahviller gibi daha güvenli yatırımlara aktarır. Pazarlık fırsatlarını araştırın. Bazı büyük yatırımcılar durgunluğu varlıkları indirimli satın alma fırsatı olarak görürler. Değeri düşük hisse senetleri, gayrimenkul veya uzun vadeli büyüme potansiyeline sahip diğer yatırımları arayabilirler. Temel ihtiyaç sektörlerinin varlıklarını arttırın. Bazı yatırımcılar bir resesyon sırasında sağlık hizmetleri, kamu hizmetleri ve temel tüketici ürünleri gibi temel ihtiyaç sektöründeki varlıklarını arttırmayı da seçebilir. Bu sektörler temel mal ve hizmetleri sundukları için gerileme dönemlerinde daha dirençli olma eğilimindedirler. Nakit tutun. Bazı durumlarda büyük yatırımcılar bir durgunluk sırasında ya piyasa oynaklığına maruz kal- kalmalarını azaltmak ya da ortaya çıkan fırsatlardan yararlanmaya hazır olmak için nakit tutmayı seçebilirler. Genel olarak büyük yatırımcılar bir durgunluk sırasında riski, riski azaltmaya ve piyasadaki fırsatlardan yararlanmaya çalıştıklarından daha stratejik ve proaktif olma eğilimindedirler. Artık sizler de resesyon sırasında büyük yatırımcıların nasıl davrandığı ile ilgili genel bilgiye sahipsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna bastığınızdan ve paylaştığınızdan emin olun. Fin Invest, finansal okuryazarlığın kolay ve anlaşılır olmasına yardımcı olur.